Selam! Bu videoda sizlere portatif taşınabilir bir espresso cihazı olan Wacaco markasının Minipresso kahve makinesini anlatacağım. Bir önceki videoda sizlere yine kamplarda sıklıkla kullandığımız moka pot cihazından bahsetmiştim. Onun linkini hemen burada bulabilirsiniz. Minipresso'yu moka pot'tan ayıran en önemli özellik bizim için, eğer siz de bizim gibi kısa mesafeli kamplara gidiyorsanız yanınızda bir ocak taşıma zaruriyetinizin bulunmaması. Çünkü biz evden çıkmadan önce zaten sıcak suyumuzu termosa doldurup o şekilde yanımıza alıyoruz. Kutu açılımına geçmeden önce gelin sizlere birazcık Minipresso'nun özelliklerinden bahsedeyim. Ardından da birlikte kahvemizi demleyelim. Yaklaşık 360 gram ağırlığında ki oldukça hafif olduğunu söyleyebiliriz. 70 mililitre su haznesi bulunuyor. Bu da bir shot espresso'ya denk gelmekte. 8 bar basınç üretiyor ve 8 gram da kahve kapasitesi mevcut. Kutuyu açmaya başladığımız zaman Minipresso bir taşıma çantası içerisinde çıkıyor ki bu oldukça güzel olmuş. Herhangi bir çantaya ihtiyacınız yok taşıma için. İçerisinden bir adet kullanım kitapçığı çıkıyor. Garanti kağıdı ve 2 adet de sticker'ınız var. Çantanın içerisine baktığımız zaman kahveyi koymanız için bir adet kahve kaşığınız çıkıyor. Minipresso makineniz ve bir tane de temizlemek için minik fırçanız. Cihazı elinize aldığınızda öncelikle malzeme kalitesinin gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Banggood ve AliExpress gibi sitelere baktığınız zaman Wacaco markasının çakma markaları olduğunu da göreceksiniz. Her ne kadar fiyat olarak çok daha uygun görünseler de Minipresso el gücüyle çalışan manuel bir pistona sahip ve bu anlamda malzeme kalitesi çok daha önemli. Hadi gelin cihazın parçalarını birlikte inceleyelim. Cihazı bu şekilde tuttuğunuz zaman altta su haznesi bulunmakta. 70 milimetrelik kapasitesi var ve ayrıca suyu içeride bulunan çizgilere kadar doldurduğunuza emin olmamız gerekiyor. Üst tarafta ise bulunan plastik kapağı açtığınız zaman bir şatlık espresso kadar bir kap bulunduğunu göreceksiniz. Eğer yanınızda herhangi bir bardağınız yoksa üst tarafta bulunan bu kabı kahve içmek için kullanabilirsiniz. Bu bölümü açtığımızda ise kahveyi koyacağımız bir hazne ve aynı zamanda filtresi mevcut. İlk olarak taşıma çantasının içerisinde çıkan kahve kaşığımızla espressoya göre öğütülmüş kahvemizi alıyoruz.
Daha sonrasında kahve haznemize kahveyi bu şekilde ekliyoruz ve sonrasında arkasıyla düzlüyoruz ve daha sonrasında kahve haznesini yerine yerleştiriyoruz. Üzerine de filtreyi ekliyoruz. Alt kısımda bulunan su haznemizi açıyoruz ve kaynamış suyumuzu su haznemizdeki çizgiyi geçmeyecek şekilde ekliyoruz. Mini pressoyu ters çevirerek su haznesiyle birleştiriyoruz. Bulut. İşte bu kadar bol köpüklü espressomuz hazır. Sizlerin de gördüğü gibi bol köpüklü espressomuzu saniyeler içerisinde demledik ve tadında oldukça güzel olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık 10 aydır severek kullandığımız bu cihazın şu anki güncel fiyatı 900 ile 1000 lira arasında. Bir sonraki videoda sifon kahve demleme yöntemiyle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.